Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin maliye durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi haftalar diliyorum. Bugün 1 Mayıs. 1 Mayıs İşçi Bayramı dolayısıyla yurt dışı piyasalarda resmi tatil ve piyasalar kapalı. Ancak küresel piyasalar açık. Kapalı çarşı piyasası dövizciler ve kuyumcular faaliyet göstermekte. Bunu dün akşamki mesajlarımda sizinle paylaştım. Türkiye Mayıs ayının ilk işlem gününe yarın başlayacak. Yani 2 Mayıs'ta başlayacak. Mayıs ayı geldi ve çattı. Mayıs ayı çok önemli bir ay, çok kritik bir ay. Mayıs ayında dananın kuyruğu kopacak. Bu videoyu baştan sona dinlemeden Mayıs ayında yapacağın hamleleri tekrar gözden geçirmen gerekiyor. Bu videoyu baştan sona kadar izlediğin zaman daha rahat karar verebilirsin. Risklerine karşı daha fazla kendini koruyabilirsin. Hangi gelişmelerde nasıl hamleler yapmalıyım? Hangi pozisyonlarımı neye göre ayarlamalıyım? Hangi riskler hangi pozisyonlara neden olabilir? Neler yapmalıyım? Özellikle borsa yatırımcısı ne yapmalı? Kripto para piyasasındaki yatırımcılar ne yapmalı? Altın ve gümüş fiyatları tekrar gerileyecek mi? Döviz kurlarındaki gelişmeler neler olur? Neler olabilir? Hangi senaryoya göre fiyatlar yeniden şekillenir? Ve bu Mayıs ayında gelecek önemli haber akışları yılın sonuna kadar gelecek gelişmelere bir noktada sinyal vermiş olacak. Fotoğrafı biraz daha net görmüş olacağız. O yüzden bu videoyu baştan sona kadar izlemen gerekiyor. Kıymetli arkadaşlar, haftanın 3 günü hem küresel piyasalarla alakalı hem yurt dışı piyasalarla alakalı dilimin döndüğünce, aklımın erdiğince, nefesimin yettiğince size elimden geldiği kadar sağlıklı bilgiler vermeye gayret gösteriyorum. Özellikle video başlıklarımda veya sohbetlerimdeki tarzımdan yola çıktığınız zaman uçacak, kaçacak, şöyle olacak falan tarzımı hiç sevmem. Öngörü ve tahminlerimi paylaşırım.
Uzun vadeli bir yatırımcı olarak vatandaşlarımızın, milletimizin nasıl bir yatırımcısı olması gerekiyor? Risklere karşı veya farklı açıklamalara karşı nasıl pozisyon alması gerekiyor? Bunları ifade ettiğimi zaten biliyorsunuz. Ancak biz uzun vadeli yatırımcılar olduğumuz için, kısa vadeli oyuncular olmadığımız için bizim yol haritamız her zaman gelenekçiyiz ve uzun vadeli yatırımlara yöneliriz. Risklere karşı da bir pozisyon almamız gerekiyorsa, bir gardımızı almamız gerekiyorsa bunu da gönül rahatlığıyla hep beraber zaten alıyoruz. Yine son videodan sonra yol arkadaşlarıma Mayıs ayıyla ilgili bir toplantı yaptık. Şu sonuçlara vardık ve bu sonuçları sizinle de artık paylaşabilirim. Borsadan, dövizden, emtiadan sırayla gidelim. Daha sonra farklı açıklamalara bakalım. Kıymetli arkadaşlar, 3 Mayıs çarşamba akşamı, yani bu önümüzdeki çarşamba akşamı saat 21'de Amerika Merkez Bankası fed faiz kararını saat 21'de açıklayacak. Saat 21.30'da fed Başkanı Powell'ın açıklamaları olacak. Bakın, çarşamba akşamı saat 21'de Fed'in faiz kararı bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada doların seyri açısından altın ve gümüş gibi, kripto para gibi yatırım araçlarındaki yön için çok önemli olacaktır. Benim kişisel kanaatimi daha önceki videolarımda veya köşe yazılarımda sık sık ifade ettim. Amerika Merkez Bankası fed 25 baz puanlık faiz artırımı yaparak bu işi sonlandıracak ve kenara çekilecek. Piyasada bir tansiyon artışı olduğu zaman da sadece söylemlerle piyasaları yönlendirmek için gayret gösterecek. Beklentimiz bu yönde. Piyasaların genel beklentisi de bu yönde. Eğer fed bir sürpriz yapmazsa, eğer bir aksilik çıkmazsa çarşamba akşamı saat 21'de 25 baz puanlık faiz artırımı yaptığını açıklayacak. Ancak saat 21.30'da fed Başkanı Powell'ın açıklamalarından sonra küresel piyasalarda, dünyada yeni bir fiyatlama, yeni bir şekillenme başlayacak. Dolar endeksi, yani doların uluslararası piyasalardaki değeri mesela 103 seviyesine mi yükselecek, 100 seviyesi aşağı yönlü kırılacak mı ki Haziran'dan sonra biliyorsunuz 92-94 seviyesine kadar bir geri çekilme beklentimizi halen koruduğumuzu ve yol haritamızın bu şekilde olduğunu da aylardır tekrar ediyorum. Yine bu şekilde beklentilerimiz var. Ancak çarşamba akşamı fed Başkanı Powell'ın açıklamasından sonra dolar endeksi 103 seviyesine mi gidecek, 100 seviyesinin altına sarkacak mı? Koca bir soru işareti var. Koca bir belirsizlik var. O yüzden çarşamba akşamı fed Başkanı Powell'ın açıklamasını görmeden altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında, kripto paralarda, dolar endeksinde, euro dolar paritesinde bir yön kırılımı görmeyeceğiz. Açıklamasından sonra bu yön kırılımını göreceğiz. Şimdi iki ihtimalden bahsetmek istiyorum size. Birinci ihtimal şu.
Fed Başkanı Powell güvercin tonda iyimser bir açıklama yapar ve dolayısıyla altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında, kripto paralarda, euro dolar paritesinde yine yeni zirveler, yukarı yönlü ataklar görebiliriz. İkinci ihtimal, evet 25 baz puanlık bir faiz artırımı yapacak. Peşinden şahin tonda bir açıklama yapacak. Kapıyı açık bırakacak. Risklere karşı piyasayı kontrol altında tutmaya devam edecek ve bu sefer de altının ons fiyatında, gümüşün ons fiyatında, euro dolar paritesinde, kripto paralarda aşağı yönlü, yatay, bir ay baskılanan bir altın, gümüş, kripto para ve pariteler göreceğiz. İki ihtimal de size söyledim. Şu anda bu ihtimaller %50, %50. Eğer %70, %30 bir ihtimal olsaydı bunu size söylerdim. Ama kişisel öngörümü de şimdi sizinle paylaşacağım. Ama bu ihtimaller o kadar çok belirsiz ki Amerika Merkez Bankası Fed o kadar çok belirsizlikle bir faiz kararı açıklayacak ki bu belirsizlikle birlikte yatırım araçlarındaki para piyasalarındaki belirsizlik de halen devam ediyor. Bu belirsizlik çarşamba gününe kadar arkadaşlar halen devam edecek. Bütün yatırım araçlarında özellikle 10 gün önce hem köşe yazılarımda hem videolarımda dedim ki arkadaşlar 3 Mayıs Fed'e kadar belli bir bant aralığı var. Bu bant aralığında sıkışan, bu bant aralığında yatay seyrini koruyan bir piyasa göreceğiz. Dolar endeksinde 100-103 bandı. Petrol fiyatlarında 75-83 bandı. Kripto paralarda 27-30 bin dolar aralığı Bitcoin tarafında. Altın ons fiyatında 1970-2010 dolar aralığı. Gümüşün ons fiyatında 24-25 dolar aralığı. Bu bant aralığı geçerliliğini koruyor. Euro dolar paritesinde 1.09-1.10 bandı. Bu bant aralıklar halen geçerliliğini koruyor. Ve son iki haftadır bu bant aralıkları korunduğu gibi sıkıcı bir piyasa ve en son köşe yazında da sıkıcı bir piyasaya hazır olun, artık piyasalar Fed'e odaklanacak ve Fed'i fiyatlamaya başlayacak uyarılarım vardı. Aynı şekilde bu bant aralıkları korunmaya devam ediyor ve çarşamba akşamına kadar bu bant aralıkları korunacak kıymetli arkadaşlar. Ama dediğim gibi çarşamba akşamı çok önemli gelişme olacak. Bir yön kırılımı olacak. Altın, gümüş, kripto paralar, euro dolar paritesi ya aşağı yönlü kırılacak ya da yukarı yönlü kırılacak. Bu ihtimal şu an dünyada %50, %50 ve hiç kimse bilmiyor. Öngörü ve tahminlerini herkes söyleyebilir. Biraz sonra benim söyleyeceğim gibi. Ama %100 garanti bir şey yok. Ve size diğer videolarımda sık sık 1960 dolar hatta 1950 dolar seviyesine kadar gerileyebilecek bir ons altından bahsettim. Hatta 1950 dolar seviyesinin altına sarkabilir. Özellikle gümüşün ons fiyatında 24.80 dolar seviyesi güçlü destek seviyesi.
Eğer 24.80 dolar seviyesi aşağı yönlü kırılırsa bu düşüşlerin 23.80 dolar seviyesine kadar devam edeceğini de ifade ettiğimi anımsatmak isterim. Yani ben altın, gümüş, euro, dolar ve kripto paralar tarafında kısa vadeli sadece bir aylık süreç için negatif beklentimi halen devam ettiriyorum. Ons altından bahsediyorum, euro dolar paritesinden bahsediyorum, kripto paralardan bahsediyorum ve dolar endeksinde tekrar 103 seviyesine kadar yukarı yönlü bir toparlanma bekliyorum. Nokta. Benim kişisel öngörüm de bu yönde. Bakalım çarşamba akşamı bu öngörüm gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Hep beraber burada mütalaa edeceğiz. Şimdi gram tarafına bunun yansıması olacak mı? Şimdi şöyle, ons tarafında her ne kadar negatif beklentim devam etse de dolar tarafındaki güçlü duruş halen devam ettiği için burada tamamen iç siyasete dönük, iç politikaya dönük, 14 Mayıs seçimlerine dönük bir senaryoyu tekrar konuşmamız gerekiyor. Şimdi 14 Mayıs tarihinde, yani Mayıs ayının ikinci en büyük gelişmesini size anlatacağım. Yani genel seçimleri, yani Cumhurbaşkanlığı seçimini size anlatacağım. Kıymetli arkadaşlar, siyasi görüşümüz, siyasi görüşünüz her ne olursa olsun 14 Mayıs tarihinde herkes sandığa gidecek, oyunu kullanacak ve 14 Mayıs akşamı sandıktan bir lider çıkacak veya 15 Mayıs tarihinde. Ancak geçen hafta yine sosyal medya hesabımdan arkadaşlar bu gidişat hiç hoşuma gitmiyor. Sanırım bunlar sokak eylemleri falan planlıyorlar. Dikkat edin, soğukkanlı olun, gaza gelmeyin. Her gördüğünüz haber akışlarına inanmayın. Her gördüğünüz paylaşımlara inanmayın. Fotomontaj olan var, yalan var, asparagaz var, bilmem ne var. Böyle seçim sürecinde olduğu için bütün her şey burada, bütün vıcık vıcık insanların, bütün pisliklerin oluştuğu bir piyasa oluştu artık sosyal medya. Ve mümkün olduğunca uzak durun, mümkün olduğunca işinize sarılın, mümkün olduğunca varlıklarınızı koruyun. Gerisinden size ne? Siz hiç kimseyle aynı kaderi paylaşmıyorsunuz. Siz, sizin de aynı kaderi paylaşan insanlarla yolculuk yapın. Uyarılarım vardı. Uyar uyumaz. Ancak bu süreçte ihtimalleri şimdi değerlendirmek gerekiyor. 1. 14 Mayıs akşamında birinci turda mevcut hükümetin devam etmesi halinde piyasalarda herhangi bir agresif dalgalanma olmaz. Ancak birinci turda mevcut hükümet devam ederse, tekrar sokak eylemiyle veya ortalık karıştırmayla alakalı bir süreç yaşanırsa piyasalar buna sert tepki verir. Bu birincisi. İkincisi, Millet İttifakı kazanırsa, Cumhur İttifakı kazanamazsa ve devamında bu süreç tekrar farklı eylemlere, sokak eylemlere dönüşürse piyasalar tekrar sert bir tepki verir. Peki ekonomik yönde bunun etkisi nasıl olabilir? Birincisi, bunu köşe yazılarımda da sormuştum, sözlü olarak da size ifade etmek isterim. Birincisi, mevcut hükümetin yani Cumhur İttifakı'nın devam etmesi halinde mevcut Türkiye'nin politikası, ekonomi politikası halen devam edecek mi? Bu faiz düşürümleri ısrarla söylemler devam ediyor ama gerçek anlamda bu faiz indirimleri devam edecek mi? Enflasyon kalıcı olarak nasıl düşecek? Bu gibi soruların cevabı net bir şekilde görülmesi lazım. Mevcut finans kurum ve kuruluşların başında ekonomiyi yöneten kişilerin görev değişiklikleri olacak mı? Merkez Bankası Başkanı, Hazine Maliye Bakanı, diğer kurum ve kuruluşların ekibindeki görev değişiklikleri nasıl olacak? Kimler bakan olacak? Bunlar da çok önemli olacaktır. Piyasalar açısından oldukça önemli olacaktır. Millet İttifakı kazandığı zaman da şunu sorgulamamız lazım. Şu anda Türkiye'nin devam ettiği kur korumalı mevduat sistemi ile alakalı bir model belirlendi. 2 trilyon TL'lik bir bütçe, yani 100 milyar dolara tekabül ediyor. Bu ekonomi modeli devam edecek mi? Birincisi bu. Hayır, biz devam ettirmeyeceğiz. O zaman döviz nasıl karşılanacak? Özellikle ekonomi yönetimi kimden oluşacak? Türkiye'nin yeni ekonomi modeli nasıl oluşacak? 300 milyar dolar nasıl bulunacak? Bu soruların da cevabının net bir şekilde seçimden sonra görülmesi gerekiyor. Yeni bir yol haritası belirlememiz için. Diğer bir ihtimal de şu. Seçim ikinci tura kalırsa, işte burada dananın kuyruğu kopacak arkadaşlar. Eğer seçim ikinci tura kalırsa piyasalar buna sert bir tepki verecek. Şu anda ekranlarda 20.30-20.40 lira aralığındaki dolar TL kurunda 21.50-22 seviyelerini görebiliriz. Borsa İstanbul Yüz Endeksi Cuma gününü geride bıraktığımız haftayı 4617 puan endeks tarafında kapanış yapmıştık. %3,5 satıcılı. Bu tarafta 4000 puan seviyesine kadar da sert düşüşler görebiliriz. Seçim sonuçlarının geç açıklanması bile yine piyasalarda sert tepkiye neden olabilir. Tekrar dolar TL kurundaki 21-22 bandı geçerli olur. Senaryolar bunlar. Beklentilerim böyle. Piyasalardaki refleksler bu şekilde olacak. Mutlaka seçimin ikinci tura kalması, bir hükümet değişikliği vesaire, bir kargaşanın çıkması mutlaka Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası piyasalara müdahale etmek isteyecektir ama ne kadar faydalı olacak kısmı büyük bir soru işareti.
Yine Türkiye'nin bu seçim sürecinden ki diğer video, son iki videomda özellikle üstüne basa basa söyledim, köşe yazılarımda ifade ettim. Hatta sosyal medya hesaplarımdan yalvardım. Kıymetli arkadaşlar, 12 Mayıs 16 Mayıs aralığında piyasalarda sağlıksız fiyatlar göreceksiniz. Sert dalgalanmalar göreceksiniz. Sert manipülasyonlar, spekülasyonlar göreceksiniz. Lütfen varlıklarınız üzerinden 12-16 Mayıs tarihleri arasında oyun oynamayın. Çünkü bu tarihler arasında çok batan da olacak, çok zengin olan da olacak. Ancak bir kumar piyasası oluşacak. Lütfen bu tarih aralıklarına dikkat edin. Hiçbir hamle yapmayın. Yani alma ihtiyacınız varsa bugün alın, kenara koyun. Tamam. Ancak yine ısrarla ben zengin olacağım, çok yükseldi, hemen satayım, düşükten tekrar yerine koyarım falan böyle hayallerle hamle yapanlar 16 Mayıs günü burada göreceğiz nasıl ağladığını, nasıl ağlattıklarını burada göreceğiz. Lütfen o tarihlerde hiçbir hamle yapmayın. İyi haberlerim de var, kötü haberlerim de var. İlk önce iyi haberle sohbetime devam etmek istiyorum. Borsa tarafında yaklaşık bir aydır bütün videolarımda arkadaşlar 5250 puan seviyesinin üzerindeki rakamlar kalıcı olmayabilir. Risk 4500 puan seviyesine kendinizi hazırlayın. Ve özellikle 4500 puan seviyesinin altında 4000 puanlar bile görülebilir uyarılarım vardı. Yine cuma günkü videomda da evet arkadaşlar o beklediğimiz 4500 puan seviyesi gerçekleşti. Artık buradan uzun vadeli yatırımcı olmak suretiyle en az 3 hisse senedine yatırım yapmak suretiyle varlıklarınıza yön verebilirsiniz. Yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Çünkü yıl içerisinde 6000 puan seviyesini hedeflediğimiz bir pozisyon var. Bu pozisyonu beklemeye devam ediyoruz. Borsa tarafında yatırım yapan kıymetli arkadaşım, sevgili dostum. Evet, sıra sana geldi. Büyük bir ihtimalle yarın piyasalar tepki alımıyla haftaya başlayacak borsa tarafında. 4800 puan belki yukarı yönlü kırılabilir. Bu kadar sert düşüşten sonra tepki alımının gelmesi gayet doğal. 4800 ve devamında 5000 puan seviyesine hedef alan bir fiyatlama içerisinde göreceğiz. Ancak seçimlere kadar bir tur daha aşağı gelecek mi? Evet, olabilir. Benim beklentim bu yönde. Ben kişisel olarak borsaya yatırım yapacak, yeni girecek bir yatırımcı olsam ki Cuma günü zaten bunu uygulayan çok güzel bir şekilde uyguladı. Geç kalmış arkadaşlar da en azından alacağım veya gireceğim miktarı %50'sini salı günü sabahtan ben bu işi bitiririm. Diğer %50'si ne olacak peki? Biraz daha beklerim sabırla. Tekrar sert düşüşler yaşanınca buradan da %50'mi alım yaparım ve yıl içindeki o belirlemiş olduğumuz 6000 puan seviyelerini beklerim.
Bugün elinde TL bulunduran dostlarımız, arkadaşlarımız varsa bugün dolardan ziyade borsa tarafındaki getirisinin daha fazla olacağını gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Borsadaki hedefimiz 6000. 6000 puan seviyesinin üzeri de var ancak şu anda akılda kalması için 6000 puan seviyesini gönül rahatlığıyla telaffuz edebilirim. Sıra borsa yatırımcısına geldi ve hedef 6000 puan seviyesi. Ancak dolar TL kurunda bu seçimden dolayı 21-22 lira seviyesinde telaffuz ettim. İlginç bir şeyle karşılaşacaksınız arkadaşlar. Dolar kuru 21-22 lira olur ama onun karşısındaki borsada 6000 puan olur. Böyle ilginç bir şeyle karşılaşacaksınız. Dolayısıyla burada tercih tamamen yatırımcının. Bir avucunda dolar var, diğer avucunda borsa var. Bakalım hangisinin getirisi daha fazla olacak? Benim emin olduğum bir şey var. Borsanın getirisi dolardan daha fazla olacak. Nokta. Euro dolar paritesi 1.09-1.10 bandında dalgalandığını ifade etmiştim. Euro dolar paritesinde son bir kez 1.09 altında bir rakam beklediğimi ifade edebilirim. Ancak Haziran sonrasında hedefimiz neresiydi kıymetli dostum? 1.15 seviyesi. Evet, 1.15 seviyesini beklemeye devam ediyorum. Özellikle elinde dolar bulunduran yatırımcısı Euro'ya geçmek için son bir şans yakalayacaktır. Onu da yakalayabilirse. Hedef neresi? 1.15 seviyesi. Ons altın şu an yurt dışı piyasalarda 1984 dolar seviyesinde. Bugün uluslararası piyasalarda 1977-2006 dolar aralığında işlemler gerçekleştirdi. Aynı bant aralığı geçerli. Ne yukarısı var ne aşağısı var. Çarşamba gününe kadar 1970-2010 dolar aralığı halen geçerliliğini korumakta. Özellikle 1960 ve 1950 dolar destek seviyelerini işaret etmiştim. Bu öngörüm halen geçerliliğini korumakta. O yüzden benim kişisel öngörüm negatif yöndeyim. Ancak pozitif yönde bir gelişme, ben yanılırsam, benim öngörüm gerçekleşmezse, tekrar yukarı yönlü ons tarafında bir toparlanma göreceksek 2057 dolar seviyesini yukarı yönlü kırması gerekiyor. Yeni zirvesi olarak da 2070 dolar seviyesine dokunması gerekiyor. Eğer bu seviyelerin üzerinde tutunamazsa o benim bahsetmiş olduğum bir aylık gerileme, bir aylık baskılanma süreci devam edecek. Yine ısrarla televizyondaki fiyatlara inananların, tabii çoğunun da işine geliyor ucuz almak için, o ayrı. Biz safa yatıyoruz, o başka mevzu. Israrla yine televizyonda 1240-1250 lira görünüyor. Niye 1390 liraya gram altın satıyorsun diyenler var. Bunların yarısı finansal okuryazarlığı olmadığı için piyasadan bir haber, yarısı da ucuz almak için olta atıyor yersen diye.
Tabii yersen, yeni çıktı. Öyle bir şey yok. Arkadaşlar bugün kapalı çarşı piyasasının açık olduğunu size ifade ettim. Bugün 1360-1370 lira aralığında gram altın fiyatı var. Yine geçen hafta cuma günkü yaşanan sert düşüşle birlikte 1343 lira seviyesine kadar gerilediğini ve biz burada pozisyonumuzu kapattığımı da anlatmıştım. Özellikle bireysel olarak ben kendime gümüş tarafında 16,75 liraya gümüş aldığımı da ifade etmiştim. Biz fiziki tarafta alım yaptığımız için o bankaların göstermiş olduğu ucuz rakamlar olmadığı için biz fiziki yatırımcıyız. Bizim nasibimiz bu kadarmış. Biz fiziki olarak pahalıya aldığımız için alıp kenara koymaya devam ediyoruz. Daha önce 14,75 lira seviyesinden almıştım malum. Daha sonra 13 lira seviyesine kadar geriledi. Umurumuzda değil. Şu anda 16,75 lira seviyesinden ben mesela bireysel olarak aldım. Velev ki 16 lira seviyesine kadar geriledi. Velev ki 15 lira seviyesine kadar geriledi. Hiç umurumda değil. Bir şey bulurum, satarım, yine 15 liradan o gümüşümü alırım. Çünkü benim hedefim belli. 20-22 lira aralığı. Ve dolayısıyla da ons tarafında her ne kadar baskılanma devam etse de gram tarafındaki fiyatlamalar bizi kurtarmaya devam ediyor. Altının gram fiyatında özellikle tekrar etmekte fayda var. Çünkü bunu ısrarla anlamayan arkadaşlar var. Ben kişisel olarak 1350 lira seviyesinin üzerinde gram altın almayı tercih etmem. 1350 lira seviyesinin üzerindeki gram altın bana pahalı gelir. Bir de çeyrek altındaki 70 lira, Cumhuriyet altındaki 190 liralık değer artışı ile birlikte bir haftadır gırtlağım ağrıdı. Onlarca kez size anlatmaya çalıştım. Bugünlerde yatırım amacı olarak, yatırım aracı olarak kesinlikle sarrafiye grubu altın almayın arkadaşım. Sevgili dostum, param var, kuyumcuya gideceksin, altın yatırım yapacaksın. Bu altın yatırımının adı çeyrek ve cumhuriyet olmamalı. Reşat olmamalı, yarım altın olmamalı, tam altın olmamalı, ziynet altın olmamalı. Bunun adı 24 ayar astar has altın olmalı. 10 defa söyledim. Bugün 11. kez söylüyorum. İster al, ister alma. Ben görevimi yaptım. Tekrar edeyim mi? Eğer yatırım aracı olarak altın almayı istiyorsa, altın biriktirmek istiyorsa bugünlerde 70 lira işçilikli bir çeyrek altın alma, 190 liralık Cumhuriyet altını işçilikli bir şekilde alma. Astar altın 24 ayar, çekili altın dediğimiz altından al. Diğer yandan Bitcoin yatırımcısı 28.460 dolar seviyesinde %3 satıcılı.
Geçen haftadan beri öyle uçtuk kaçtık falan diyenler falan vardı. Sevgili dostum diyorum ki bakın belli bir bant aralıkları var. Bu bant aralıklarının içine çekilen bir piyasa var. 25-30 bin dolar aralığını takip edin. Ne 25 bin dolar seviyesinin altına sarkar ne de 30 bin dolar seviyesinin üstü kırılır. Bu bant aralıklarına odaklan, heyecan yapma. Bakın dün heyecan yapan arkadaşlarımızın bugün %3 satışla karşı karşıya kaldığını gördük. Evet, yeni zirveler gelecek, yeni yükselişler gelecek ama şimdi değil. Şu Fed'i bir görelim. Merkez Bankası'nın politikasını bir görelim. Haziran'dan sonra başlayacak asıl rekorlar kripto paralarda. Şimdi değil. O yüzden heyecan yapma. Şimdi kenarda bekle. Çünkü seni kenarda bekletmeye devam ediyorlar. Seni oyuna almadılar. Sen kenarda beklemeye devam edeceksin. Bu kadar basit. Bu onların elinde, senin elinde değil. Şu anda bir oyun var. Bu oyunda sen dışarıdasın. İçerideki oyuncular yorulunca seni alacaklar, oyuna katacaklar. Şu anda değil. Kripto para piyasasındaki yatırım yapan arkadaşlara söylüyorum. Geçen hafta çok heyecanlılardı. Aa, uçtuk kaçtık diyorlardı. Ben dedim ki sakin ol. Sakin bir şey yok. 25-30 bin dolar aralığı geçerliliğini koruyor. Şu anda bu bant aralığının geçerli olduğunu gözlüyoruz. Özellikle dolar endeksinin şu anda 101.78 seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Dolar endeksinin yine 100 seviyesine kadar bir toparlanma ihtimalinin olduğunu söyleyebilirim. Net bir şekilde inşallah umarım anlatabilmişimdir. Mayıs ayı çok kritik, çok önemli. Amerika Merkez Bankası Fed'in etkileşiminden, beklentilerinden ve karşısındaki piyasalara etkisinden bahsettim. Seçim sürecinden bahsettim. Hem seçim hem Fed. Fed dünya piyasaları için çok önemli. Seçim de Türkiye'nin geleceği için çok önemli. Ekonomisinin geleceği için çok önemli. Siyasallaşmasının devamı için de, durumu için de önemli. Türkiye'nin yurttaşlarından gelecekteki pozisyonları için de her şey anlamda seçim daha çok önemli. Ancak yine içeride seçim fiyatlaması yapacak olan arkadaşlarımızın az önce ifade ettiğim seçenekler var ya, Millet İttifakı kazanırsa ne olur, Cumhur İttifakı kazanırsa ne olur, ikinci tura kalırsa ne olur? Bu risklerini bir kez daha analiz et. Sonuç ne olursa olsun dolar 24-25 lira aralığına kadar gelecek. Kim kazanırsa kazansın. Nokta. Büyük bir bedel ödenecek. Kim kazanırsa kazansın. Nokta. Bunun daha başka bir izahı yok. Yine çarşamba günü büyük bir ihtimalle öğlenden önce sabah saatlerinde devam ederiz. Anlatacağım yine farklı konu başlıkları var. Ben dinlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.